Yahudiliğin aslındaki şu andaki merkezi noktalarından birisi Maşiah inancıdır. En temel dogmalarından birisi. En temel dogması nedir Yahudiliğin? Amha Bavur, yani seçilmiş kavim. Chosen people'dır yani. Veyahut da Kodeş kavramıdır Musevilik.
Kodeş, evet.
Kodeş yani kutsal halk, kutsal millet. Ve bu kutsal millet tarihte iki defa büyük sürgüne uğradı yani. Değil mi? Katledildi. Birincisi yani Nabukadnezar döneminde beş yüz seksen yedide girdi şeye, tapınağı yıktı, yok etti. Yahudiler Babil sürgünü yaşadı. E ondan önce bir de yani aslında tabii bir de Asur kuzeydeki krallığı kaldırdı. İkinci Sargon kuzeydeki işte Rehoboam'ın bir şey yaptığı, e, kontrol ettiği ülkeyi yerle bir etti Asurlular. E sonra ne oldu? Sonra işte Yunan, yani Selevkos döneminde Yunan işgaline uğradılar. E sonra şimdi Makkabiler önderliğinde filan ayaklandıysalar da yani bir devlet kurdularsa da sonra bu sefer de Roma İmparatorluğu döneminde Pompeus hoca bilir, Pompeus girdi ve Roma hakimiyeti başladı. Ve o dönemde de gerçekten Yahudiler çok büyük acılar çektiler, değil mi yani? E sonra Pontius Pilatus döneminde, yani Roma atamış Roma valisi döneminde Yahudilerin kralı vardı, büyük e, Herod Antipas. E, o dönemde belli bir ölçüde bir devlet kurmayı başardılar ama bu tabii bir şeydi yani. Tamam, Roma'nın bir uydusuydu. E, bu dönemde de Milat İsa, İsa işte İsa ortaya çıktı.
Ama ayakta durmaya çalışan, yeni bir mimari anlayışı, yeni bir düşünce anlayışıyla ortaya çıkan
Bu yani evet, evet yani ama tabii bu dönemde tabii yani Roma şey e, Aliye Kaptel Kaptel orası böyle bir Roma kentine paganizme falan dönüşmeye uğrayınca Yahudiler tabii bundan rahatsız oldu.
etkisi çok büyük tabii. Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
E sonra İsa ortaya çıktı biliyorsunuz, İmparator Tiberius döneminde filan oraya geldiğimiz zaman kısaca geçiyorum tabii Yahudi tarihini. E sonra ne oldu? İsa doğdu. İsa Mesihliğini ilan etti. İsa işte onlara göre çarmıha girildi. E Yahudiler onu da sahte Mesih olarak e, ilan ettiler.
İlan ettiler.
Ha, onu da söyleyeyim. Yahudiler için en büyük sahte Mesih ilk önce
İsa.
Hazreti İsa.
İsa'dır.
Evet.
İkincisi de Bar Kokhba'dır yani.
Tabii.
Evet.
Üçüncüsü de bizim Sabatay yani. En meşhur, en meşhur sahte şey, sahte şimdi Maşiah
Mesih.
Mesih İsa.
Mesih İsa, sonra Bar Kokhba, sonra da üçüncü Sabatay
Sonra Sabatay Sevi.
Bir tane de Osman
tabii.
Ama şöyle de bakalım.
Osmanlı'da bir tane meşhur olmamış hocam bir Mesih daha var. Meşhur olmamış.
Var var. Ya onlar küçük.
Kadı Bosnevi İbrahim Efendi Sultan İbrahim'i Hristiyan olmaya davet ediyor.
Şimdi bak. Şimdi onlar ufak tefek mesihleri, sevgili kardeşim, ufak tefek mesihlerimiz var.
O, o çok şey olmamış yani.
Hasan Mezarcımız da var abi yani o.
Mezarcı da Mesih, son Mesih.
Da bunlar tabii ufak tefek mesihler.
Adam kadı, adam kadıymış hocam.
<laughs>
Kadı Bosnevi İbrahim Efendi.
Biliyorum, biliyorum.
Sultan İbrahim'e mektup yazıyor, gel Hristiyan ol diyor.
Ee, şey var, David, David Alroy var, Yakup Burdayan falan var.
<laughs>
Ya o Mesih çok, şimdi zaten şöyle bir şey söyleyeyim.
Ama şimdi burada bir şey anlattığın yerde bir şey hatırlatalım.
Yani şimdi Avrupa'ya
Hazreti İsa'dan bahsettin. Tabii Hazreti İsa sisteme karşı çıktı. Aslında Sabatay Sevi ile Hazreti İsa'nın öngörülerini okuduğumuzda ikisi de aynı şeyi yapmışlar. Bir bitireyim ne demek istediğimi.
Hı.
Şu, Kadınların bir şekilde hani e, Tevrat'a dokunması, Tora'ya dokunması kavramı. Şimdi Hazreti İsa da aynı yolu açmıştır. Yani bu dinin erkeklere ait değil, tüm dünyaya ait olması kavramı. Yani birazcık benzerlik var orada veyahut da çalıntı var.
Şimdi şöyle yani evet evet.
Şimdi burada bir şey söyleyeceğim. Hazreti İsa'ya kafadan karşı çıktılar ama Haham ekibi Bar Kokhba'ya karşı çıkmadılar. Bar Kokhba yenildikten sonra bu sahte Mesih'ti dediler.
E tabii. Ah harika. Ya şimdi e, tabii şimdi Bar Kokhba galip gelseydi zaten Maşiah olacaktı.
Onu bir düzeltmek lazım belki. Meşiha olmuştu zaten.
Yenil, yenildiği zaman çünkü Mesih yenilmez.
<laughs>
<laughs> Yenildiği zaman dediler ki sen Mesih değilsin, yalancısın.
Tamam.
Tabii orada mantık öyle çalışıyor.
Şimdi burada
Ama şeyi bitireyim tarihsel süreci istersen Tevfik Hoca. Yani sonra tabii milattan sonra yetmişe gelince ne oldu?
Evet.
İşte İmparator Vespasianus e, Kudüs'e girmeye çalıştı. Fakat yolda imparator ilan edilince Vespasianus geri döndü. Oğlu Titus devam etti ve işte bu Süleyman Mabedi'ni yerle bir etti.
Yerle bir etti.
İşte oradan ne kaldı? Yahudilerin ağladığı Western Wall, neyse, Batı, neyse onu konuşuyoruz ki Batı duvarı, işte o kaldı o mabetten.
O bile yok aslında. Bu da saçmadır. Tamam. Ha. Tabii.
Yerine Mescid-i Aksa inşa edildi ve bütün Yahudiler değil mi Roma'ya sürgün edildi. Sonra aşağıda tabii aşağıda ben duvara filan İsrail tüneline
duvar da orada değil, aşağıda halbuki nehirde ha.
O şimdiki ağladıkları duvarın Kanuni zamanında inşa edildiği söyleniyor hocam.
filan. Ya aziz kardeşim bizimkiler her bir şey söyleyeyim, bizimkilerin her attığın
Aşağıda nehrin orada asıl duvar.
Tapınak orada da o.
şöyle Kanuni'nin kanununu inşa ettiği en üst en üst en üst kadesindedir.
Tapınak, evet, tapınak duvarı orada. En üst kademesi.
Bizim bu bazı işi bilmez İslamcıların, fanatik İslamcıların böyle at, işkembeden attıkları şeyler var. Bunlardan birisi de o. Yok efendim kanunu inşa etmiş. Ya öyle bir şey yok. O Herod duvarı esasında yani, im, yani Herod, büyük Herod yaptırdı.
Evet, Herodotus.
O duvar oradan kalma. Ama bizimkiler de üzerine ilave etti. Küçük. O, ha o doğru.
Ondan bahsediyorum hocam. O, o ilaveden bahsediyorum zaten.
Yani o ha ilave var. Zaten öyle tepesine baktığın zaman böyle ince ince güzel daha şeyler.
Tuğla.
E işte ondan bahsediyorum ben.
O, onlar bizim Osmanlı'dır da bu aşağısı Herod yani. Orada şimdi tamam ha, evet.
Yo, aşağıdan bahsetmedim, yukarıdan bahsediyorum.
Kral Herod.
Tamam şimdi o zaman olay düzeldi. Yoksa duvarı yok efendim.
Devam et. Titus'a geldik.
Ne, neyse Titus tabii orayı yerle bir edince yetmişteki Yahudi masada masada çarpışması ki belki de İsa belki orada yolu yani masada çarpışması
Sörgü
Çok acayip bir şey.
Josephus yani Romalı Yahudi tarihçilerden en önemlisi Flavius Josephus yani o masada çarpmasından en iyi anlatan odur. E orada da tabii Yahudiler falan çok katledildiler yani.
Mümin.
Yani bu ne oldu? E, bu halk, Tanrı'nın seçmiş olduğu halk yenildi, acılar çekiyor.
yenildi.
Fakat terk ediliyor.
Tanrı tarafından terk ediliyor.
Dolayısıyla ne oluyor ama İmparator İlya, işte Hezekiel, işte Malaki'ye doğru peygamberlere gittiğiniz zaman işte ama Tanrı sonunda işte bu halkı yine kurtaracaktır.
Birçok kez olduğu gibi.
Yesse oğlu Davut soyundan gelen bir Maşiah, Mesih Sonunda dünyaya dağılmış olan Tanrı'nın çocukları bu Mesih'in etrafında top, toplayacaktır ve burada bu sefer yani Mesih'in gelişiyle beraber tüm dünyaya hakim olacaklardır.
Çocuklarını toplayacaktır.
Ve dolayısıyla Nuh'un kanunlarına belki Avodah Zarah'ta geçen, Oved Avodah Zarah'ta geçen belki ona tabi olanlarla beraber insanların bir kısmı kurtulacak. Diğerlerinin hepsi, bütün kafirler kılıçtan geçirilecektir.
Helak olacaklar.
Helak olacaktır. Yani şimdi Tanrı'nın krallığı başlayacaktır. Yargılama olacaktır. Cennet ve cehennem ondan sonra cennete gidiş olacaktır. Hristiyanlara sorsan bu doğrudur derler ama bu gelecek olan İsa'dır derler. Aradaki fark bu yani. Tabii. Onlar İsa, onlara derler ki İsa yalancının tekidir derler. Değil mi? Haşa. İsa bize göre de İsa Aleyhisselam peygamberdir. O ayrı bir konu ama Yahudilere, Yahudilere İsa dediğin zaman, Hazreti Meryem dediğin zaman o, bu ifadeleri burada söylemiyorum yani çok son derece ağırdır. Anlatabiliyor muyum? Hazreti Meryem hakkındaki Yahudilerin yorumu yani ağza sığmayacak şekildedir yani. Haşa kötü bir kadındır yani. Püf, yani şey, neyse yani İsa işte babasız filan doğmamıştır onlara göre. Haşa İsa yani Meryem'in haşa gayrimeşru çocuğu peydahladığı bir şeydir canım yani o şeyler çok ağır tabii.
Gayrimeşru.
Yani Yahudilerin Hristiyan'da yönetimi yönetmiş olduğu eleştiriler İslam'ı İslam'a yönettikleri eleştirilerin yanında çok şiddetlidir. İslam'a yönettikleri İslam'a yönettikleri iş,
Çünkü orada kavga e, Yahudiliğin bölünmesiyle ilgili bir kavga olduğu için bunun altını biraz çizmek lazım.
e, tabii yani mesela
Çünkü oradaki ruhban sınıfı buradan çok etkileneceği için tabii.
ya onun nedeni siyasi tabii.
Tabii siyasi.
Yani çünkü ne oldu? Yani İsa hem Yahudi otoritesine, Sanhedrin'e baş kaldırıyor, hem dini bozuyor. E sonra tabii İsa vefat ettikten sonra ya da onları çağırmaya geldikten sonra
En önemlisi yazılıdan daha ziyade, yani şunu söylemek lazım dostlar, yazılı belgenin kadınların okunmasının dışında sözle anlatılan belgelerin de kadınlara anlatılması gerektiği söyleyince sistem kopuyor.
değil. Evet. Ya şimdi burada söyleyelim ya İsa'yı çok, ya İsa'nın hanımlarla arası çok iyi canım yani. Sen Hristiyanlığın kadın düşmanı haline gelmesi yani Paul, sen Saint Paul'le beraber.
Tabii tabii. Tabii.
Saint Paul son derece kadın düşmanı bir adamdır. Yani Korintoslara mektubuna falan baktığın zaman orada görürsün zaten kadın düşmanlığını. Ama İsa'ya bakıyorsun işte Mecdelli Meryem'le, öbür Meryem'le, kadınlarla son derece arası iyi, diyalogları iyi, hatta beraber yolculuk, yolculuğa falan çıkarıyorlar. Kadınlar gelip İsa'nın saçına dokunabiliyor, ayağını yıkayabiliyor değil mi?
Evet.
Yalnız hocam kendini İncil'de kendini İncil'de öyle bir anlatmış ki ben demiş şeylerle ne derler onun adına sahtekarlarla oturur sahtekarlık yaparım, kumar oynayanlarla oturur kumar oynarım.
Yani falan filan bunların ya o Saint Paul ya o sen...
Kendini de bir tarif etmiş yani. <laughs> Kendini de kendini de bir tarif etmiş yani.
<laughs> Ama şimdi Saint Paul, Saint Paul tabii yani Makyavelizme beş çeker.
Çok yakın bir tabii.
Bazı yorumcular derler ki Saint Paul'un bu kadın düşmanlığı nereden geliyor? E zaman burada da bombayı patlatalım. O zaman nereden geliyor sence Ertan?
Tabii şimdi aslında evet.
Nereden geliyor biliyor musun? Söyleyeyim. Bu da çok söylenmez. Bu bir yoruma göre şöyledir.
Saint Paul kimin öğrencisidir? İşte ta bizim Tarsus'taki Stefan Gamaliel'in öğrencisidir. Yani Yahudi merkezidir orası biliyorsun. <clears throat> Stefan Gamaliel'in de güzeller güzeli bir kızı vardır, Popea. Değil mi?
Popeya'ya değil mi?
E, Popea'ya aşık ama bizim Gamaliel vermez bunu Saint Paul'e.
Vermez.
Hatta Popea'nın güzelliği artık Neron'a kadar uğraşır. Neron alır Popea'yı ta saraya götürür. Bazı aykırı yorumcular derler ki o, ya Aziz, bir saniye Aziz kardeşim derler, bizim bu Saint Paul'ün o Roma'ya yürüyüşü bu Popea'nın aşkından olmasın, kızı görmek için oraya gitmiş olmasın yani İsa düşmanı zaten başlangıçta, acaba İsa bir bahane miydi filan.
Bütün kavga buradan başlamıştır der.
Ne tabi bu şahıs bir yorum olarak söylüyorum yani şey bir yorum olarak elbette ki hiçbir Hristiyan bunu kabul etmez yani ben bunu Bunu Hristiyan vatandaşlarımızı rencide etmek için söylemiyorum.
Kabul etmez tabii. Çünkü
Yani var böyle bir şahıs olan çok ekstrem bir yorumda vardır ama Stefan Gamaliel'in kızı Popea'ya aşık olduğu filan kaynaklarda vardır. Acaba diyorlar yani aşkına kavuşamadığı için mi biraz kadınlara karşı serttir? Biraz değil, tam serttir. Saint Paul'un en büyük dualarından birisi şöyledir. Ey erkekler, aynaya baktığınız zaman dua edin ki Tanrı sizi erkek olarak yarattı. Ya kadın olarak yaratsaydı, yani iyi ki kadın olarak yaratmadı demeye getiriyor yani. Son tahlilde e, tabii Saint Paul anlaşılmadan neyse. Neyse şimdi Hristiyan ilahiyatına girmiş olduk.
tabii.
Yani orada olan şey ne, ne?
Şimdi burada bir şey istersen bin altı yüz altmış altıya gelmeden önce hep bizde şöyle bir şey var.
Evet.
Evet, ne yaptı? İşte geldi e, şuraya şu, sürgünden bahsettiğimiz zaman hep bizim aklımıza Babil'e sürgün geliyor.
Ha şimdi gelelim. Şimdi dolayısıyla bak. Evet. Evet.
Aslında Yahudi sürgünü bir tane değil. Bakın Titus sürdü, doğru mu?
Tabii.
Yani Roma sürgünü.
Normal söylüyorum.
Şimdi daha büyük bir sürgün var aslında Avrupa'nın göbeğinde. Bizim bildiğimiz sürgün bin dört yüz doksan ikide İspanya'dan ve
İspanya.
Ama bir şey söyleyeyim.
Portekiz'den bin dört yüz doksan yedide çıkış.
Bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim. Yani o geleceğim.
Ama daha büyük bir sürgünden bahsedeceğim.
Esas o Bar Kokhba sürgünüdür esas. Bak olay ne biliyorsun? O Titus'un sürgünü Bar Kokhba ayaklandıktan sonra Hadrian'ın yapmış olduğu katliamların yanında şey kalır. Hafif kalır yani. Esas Yahudilerin en büyük acıyı çekmeleri milattan sonra yüz otuz yüz otuz beşte Bar Kokhba isyanında Kudüs'te bir tane Yahudi kalmıyor. Anlatabiliyor muyum?